Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle birlikte simetri konusunu işleyeceğiz. Simetri konusuyla alakalı bol bol örnekler göreceğiz. Konumuzla alakalı sorular çözeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. İki eş parçaya ayırabildiğimiz şekillere simetrik şekiller diyoruz. Evet, simetrik şekiller neymiş? İki eş parçaya ayırabileceğimiz şekiller. Simetrik şekillermiş. Evet, hemen yazıyorum. Simetrik şekilleri iki eş parçaya ayıran doğruya ise simetri doğrusu diyoruz. Evet, hemen bunu da yazalım. Demek ki iki eş parçaya ayıran doğruya da simetri doğrusu deniyormuş. Şimdi teker teker geometrik şekillerimizi inceleyelim. İlk önce kare ile başlayalım. Kare simetrik bir şekil midir? Kareyi iki eş parçaya ayırabilir miyiz? Kareye simetri doğrusu çizebilir miyiz? Elime hemen kare şeklimi alıyorum. Acaba kare simetrik mi? Tam ortadan ikiye böldüğümde iki eş parça elde ediyorum. Ve parçalar üst üste çakışıyor bakın. Demek ki kare simetrik bir şekildir. Peki kareye simetri doğrusu çizebilir miyim? Karenin tam ortasından bakın buradan bir simetri doğrusu çizebilirim. Bakın buradan bir simetri doğrusu çizebilirim. İkiye katladığımda iki eş parça elde etmiş olurum. Demek ki dikey bir simetri doğrusu çizebilirim. Kareye yatay bir simetri doğrusu da çizebilirim. Buradan tam ortadan yine ikiye böldüğümde iki eş parça elde ederim bakın. Demek ki yatay bir simetri doğrusu da çizebilirim. Şimdi kareyi açıyorum. Başka simetri doğrusu var mı diye bakıyorum. Karenin köşegenleri var bakın. Komşu olmayan iki köşeyi birleştiren çizgi, köşegen. Hemen bakıyorum. Köşegenlerinden katlıyorum. Yine iki eş parça elde ediyorum. Demek ki kareye bu şekilde de simetri doğrusu çizilebilir. Şimdi devam ediyorum. Diğer köşegeninden acaba katlasam iki eş parça elde eder miyim? Diğer köşegeninden katlıyorum. Yine iki eş parça elde ediyorum. Demek ki karenin 4 tane simetri doğrusu varmış. Hemen yazıyorum. 4 simetri doğrusu. Evet, karenin 4 tane simetri doğrusu vardır. Bir tane dikey, bir tane yatay, bir bu köşegenden, bir de bu köşegenden simetri doğrusu çizebilirim. Devam edelim. Şimdi dikdörtgene bakalım. Dikdörtgen simetrik bir şekil midir? Hemen elime dikdörtgen bir parça alıyorum ve tam ortadan ikiye katlıyorum. İki eş parça elde ediyorum. Demek ki dikdörtgen de simetrik bir şekilmiş. Peki dikdörtgenin kaç tane simetri doğrusu vardır? Hemen ona bakalım. Dikdörtgeni dikey bir simetri doğrusu çizebilirim. Şu şekilde dikey olarak katladığımda da iki eş parça elde ediyorum. Demek ki bu şekilde bir simetri doğrusu çizilebilir. Yani dikey olarak.
Şimdi yatay olarak bakıyorum. Yatay olarak simetri doğrusu çizebilir miyim? Yatay olarak da, yani bu şekilde de bir simetri doğrusu çizebilirim. Demek ki dikdörtgenin de iki simetri doğrusu varmış. İki simetri doğrusu. Peki dikdörtgenin köşegenlerinden katladığımda acaba simetri doğrusu çizebilir miyim? Şimdi köşegeninden katlıyorum bakın. Evet, bu köşe, evet şu köşeden ve şu köşeden katlıyorum. Simetrik oldu mu arkadaşlar? Bakın simetrik olmadı. İki eş parça elde edemedim. Demek ki dikdörtgenin köşegenlerinden bir simetri doğrusu çizemem. O yüzden dikdörtgenin iki tane simetri doğrusu vardır. Bir dikey, bir yatay. Şimdi üçgene bakalım. Üçgenimiz eşkenar üçgen. Elime üçgenimi alıyorum. Eşkenar üçgene simetri doğrusu çizebilir miyim? Şu şekilde katlıyorum. Bakın iki eş parça elde ediyorum. Devam ediyorum. Bu şekilde katlıyorum. Yine iki eş parça elde ediyorum. Devam ediyorum. Bu şekilde katlıyorum. Yine iki eş parça elde ediyorum. Demek ki eşkenar üçgenin 3 simetri doğrusu vardır. Evet. Yalnız dikkat edelim. Bu üçgen eşkenar üçgen. Şuraya da yazıyorum özellikle. Eşkenar üçgen. İkizkenar üçgende simetri doğrusu var mıdır? İkizkenar üçgende bir simetri doğrusu vardır. Çeşitkenar üçgende ise simetri doğrusu çizemeyiz. Şimdi çemberimize bakalım. Çemberi simetri doğrusu çizebilir miyiz? Elime çemberimi alıyorum. Çemberi veya daireyi tam ortadan ikiye katladığımızda iki eş parça elde ederiz. Demek ki çember veya daire de simetriktir. Fakat kaç tane simetri doğrusu çizebiliriz diye bakıyorum. Bakın ben birçok simetri doğrusu çizdim. İstediğimden katlıyorum. Bakın buradan katlıyorum oluyor. Hemen şurada çizdiğim simetri doğrusuna bakayım. Bu da oluyor. Şurada çizdiğime bakmak istiyorum. Bakın buna bakmak istiyorum. Burada da oluyor. Demek ki daireye, çembere sonsuz bir şekilde simetri doğrusu çizebiliriz. Hangi taraftan katlarsam hepsinde de iki eş parça elde edebiliyorum. Parçalar da birbirine çakışıyor bakın. Demek ki çembere veya daireye sonsuz simetri doğrusu çizebiliriz. Evet. Bunu da yazmış olalım. Bir şeklin aynadaki görüntüsü onun simetriğidir. Bu duruma ayna simetrisi denir. Evet, hemen yazıyorum. Ayna simetrisi. Genellikle sorular da bu şekilde çıkıyor.
Evet, ayna simetrisi denir veya aynaya göre simetri denir. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. Buraya bir ayna koyduğumuzu düşünelim. Kelebeğin görüntüsü karşı tarafta aynanın üzerinde de çıkacaktır. Mesela kelebeğin bu tarafına şu şekilde ayna yerleştirdiğimizi düşünelim. Kelebeğin görüntüsü aynanın üzerine çıkacaktır. Bu simetriye doğruya göre simetri de diyebiliriz. Mesela elmanın aynada görüntüsünün çıkması gibi. Aynaya göre simetride dikkat etmemiz gereken bir şey var. Aynaya göre simetride şeklin boyutu değişmiyor. Mesela buraya bir ayna yerleştirdiğimde kelebek yine aynı büyüklükte kelebek olarak gözüküyor. Sadece kelebeğin yönü değişiyor bakın. Evet, kelebek yukarı doğru bakıyordu. Burada ise kelebeğin bakın antenleri aşağıya doğru. Sadece kelebeğin yönü değişti. Mesela buradaki örneğimize bakalım. Burada kaya yazıyor. Ortasında doğru var. Şimdi karşıda simetriğine bakalım. A'nın hemen yanında A olmalı. A'nın yanında burada Y var. Hemen yanında Y olmalı. Y'nin yanında A var. Hemen A olmalı. Ve en sonda ise K olmalı. Fakat buradaki K'ye dikkat edelim. Burada K sağa doğru bakıyor. Burada ise K sola doğru bakıyor. Çünkü buradaki çizgiler üst üste çakışacak. Buradaki kanatlar da yine üst üste çakışacak. O yüzden sadece yönü değişiyor. Bu tarz sorularda bunlara dikkat edelim. Yine kalp de simetrik bir şekildir. Kalbin yarısına aynayı yerleştirdiğimizde kalbin diğer kısmı aynanın üzerinde gözükür. Şimdi de bu sayfadaki şekillerimizin simetri doğrularını bulalım. Hemen elime cetvel alıyorum. Bu şeklimize dikey bir şekilde simetri doğrusu çizebiliriz. Evet. Dikey bir tane simetri doğrusu var. Hemen A harfine bakıyorum. A harfine de yine şu şekilde dikey bir simetri doğrusu çizebiliriz. Devam ediyorum. E harfine bakıyorum. E harfine dikey bir simetri doğrusu çizemem. Ama E harfine de şöyle yatay bir simetri doğrusu çizebiliriz. Devam edelim. M harfine bakalım. M harfine de yine şu şekilde orta kısımdan bir simetri doğrusu çizebiliriz dikey bir şekilde. H harfine bakalım. H harfine dikey bir simetri doğrusu çizebiliriz bu şekilde. Bir de H harfine şu şekilde, evet şöyle yatay bir simetri doğrusu da çizebiliriz. Devam edelim. V harfine bakalım. V harfine de şu şekilde tam ortadan dikey bir simetri doğrusu çizebiliriz. Devam edelim. Ö harfi de simetriktir. Ö harfine de şu şekilde dikey bir simetri doğrusu çizebilirim.
3 rakamına bakalım. 3 rakamında eğer şuradaki kıvrımlar birbirine eşitse ortasından yatay bir simetri doğrusu çizebiliriz. Şimdi beşgene bakalım. Beşgen simetrik midir? Evet, beşgen simetriktir. Şu şekilde bakın simetri doğrusu çizebilirim. Peki bir tane mi simetri doğrusu var? Bakın şuradan da bir simetri doğrusu çizebilirim. Şöyle yaparsam, evet. İkinci bir simetri doğrusunu çizmiş olurum. Yine şu şekilde de bir simetri doğrusu çizebilirim. Beşgene 5 tane simetri doğrusu çizebilirim. Altıgene de 6 tane simetri doğrusu çizerim. Devam ediyorum. Gülen yüze dikey bir simetri doğrusu çizebilirim. Evet, şurada bir damla var. Evet. Bu şekilde eğri bir simetri doğrusu çizebilirim. Devam edelim. Bir kulaklık var. Kulaklığın da şu şekilde dikey bir simetri doğrusu çizebiliriz. Burada ise bir kalem var. Kaleme de şu şekilde tam ortadan bir simetri doğrusu çizebiliriz. Ben yan taraftan çizdiğim için biraz dengesiz oldu. Devam edelim. Burada da bir çanta var. Çantaya da yine şu şekilde dikey bir simetri doğrusu çizebiliriz. Şimdi de şeklin doğruya göre simetriğini çizeceğiz. Burada kareli kağıtlarımız ve noktalı kağıtlarımız var. Hemen bakıyorum birbirinin üzerine çakışması için ne yapacağım? Hemen bakıyorum burada 1, 2, 3 kare ileri gitmiş. Ben de 3 kare ileri gideceğim bakın. 3 kare ileri gidiyorum. Devam ediyorum. Hemen bir karenin içerisinde içeriye doğru bir çizgi çizmiş. Bakın çizdik. Hemen aşağıya doğru bir çizgi çizeceğiz. Aşağıya doğru çizdik. Dışarıya doğru bir çizgi çizmiş. Biz de dışarıya doğru bir çizgi çiziyoruz. Sonra 1, 2, 3 kare aşağı inmiş. 3 kare aşağı iniyoruz. Daha sonra ise 3 karede içeriye doğru gitmiş ve birleştirmiş. Şeklin simetriğini çizmiş olduk. Devam edelim. Burada da noktalı kağıdımız var. Noktalı kağıdın üzerinde harflerin simetriğini çizeceğiz. Bakın A'nın simetriği hemen karşısına çizilmiş. Burada da birimlere dikkat edeceğiz. Bakın bir birim ileriye çizilmiş A, bir birim ileriye de yine A harfi çizilmiş. Devam ediyorum. Şimdi de hemen bakın A harfinin hemen üstündeki noktaya bakın. Hemen A harfinin dış tarafındaki noktasına ama bakın içeriye değil dış taraf. Dış tarafındaki noktasından L harfi var. L harfinin ilk önce çizgisini dışarıya doğru çizgi çizeceğim. Dışarıya doğru çizgi çiziyorum. Sonra da yukarı çıkacağım bakın. Bu şekilde çakışmış oldu. L harfinin sadece yönü değişmiş oldu. Devam ediyorum. Şimdi hemen üstündeki noktada da E harfi var. E harfini çizmek için dışarıya doğru bir çizgi çekilmiş. Ben de dışarıya doğru bir çizgi çekiyorum. Sonra yukarıya doğru bir çizgi. Bakın yukarı doğru çıkmış. Sonra içe doğru bir çizgi ve iç tarafına bir çizgi daha.
E harfinin ve L harfinin simetriğini çizmiş olduk. Sadece yönleri değişmiş oldu. Devam edelim. Buradaki noktalı kağıdımıza bakalım. Burada da bir şeklimiz var. Şimdi şeklimizin simetriğini çizeceğiz. Şimdi burada içeriye doğru eğri bir çizgi çizilmiş. Ben de içeri doğru eğri bir çizgi çiziyorum. Evet. Sonra dışarıya doğru bir çizgi çizmiş. Ben de dışarı doğru bir çizgi çiziyorum. Bakın burada iki birim sağa doğru ilerlemiş. Ben de iki birim sağa doğru ilerliyorum. Daha sonra içeriye doğru eğri bir çizgi çizmiş. Ben de içeriye doğru eğri bir çizgi çiziyorum. Sonra dış tarafa doğru çıkmış. Ben de dışa doğru çıkıyorum. Bir birim ilerlemiş. Ben de ilerliyorum. Bir birim aşağı inmiş. Bakın bir birim aşağıya ben de indim. Sonra bir birim eğri bir şekilde eğri bir çizgi çizmiş. Bakın çizdik. Daha sonra iki birim ileri gitmiş. Bir, iki birim. Daha sonra içeriye doğru eğri bir çizgi. Daha sonra dışarıya doğru eğri bir çizgi. Bakın şeklin simetriğini çizmiş olduk. Devam edelim. Burada da kareli kağıdımız var. Şeklimizi görüyoruz. Doğruya göre bu şeklin simetriğini çizeceğiz. Bakın bir birim yukarıdan, yani bir kare yukarıdan başlamış. Biz de bir kare yukarı gidiyoruz. Bakın demek ki buradan başlayacağız. Noktamı koydum. Şimdi bir kare yukarı çıkacağım. Bakın bir kare dışa doğru ilerliyorum. Bir kare yukarı çıktım. Şimdi yana doğru bir kare gidiyorum. Bakın burada da gitmişti çünkü. Dışa doğru iki kare yukarı çıkmış. Bakın iki kare yukarı çıkmış. Ben de iki kare yukarı çıkacağım. İki kare yukarı çıktım. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare ilerlemiş. Ben de 6 kare ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kare ilerledim. Daha sonra 2 kare bakın eğri bir çizgi çizmiş içe doğru. Ben de 2 kare eğri bir çizgi çizeceğim. 1 kare, 2 kare. Eğri çizgimi çizdim. Daha sonra içe doğru bakın içe doğru inmiş. Ben de bir kare içe doğru iniyorum. Sonra bir kare bir çizgi çizmiş. Çizdim. Daha sonra 1, 2 kare eğri bir çizgi çizmiş ve birleştirmiş. Yani burayla birleştirmiş. Ben de burayı birleştiriyorum. Bakın şeklimizin simetriğini çizmiş olduk. Şimdi de kalp sorumuzu çözelim. Burada demir yazıyor. Şeklin simetriği aşağıdakilerden hangisidir? Şeklin simetriğini bulabilmek için hemen karşısında çizmem gerekiyor. Bakın bunun karşısında D olmalı. Bu şekilde bir D olmalı. Bunun karşısında hemen bakın şöyle bir E olmalı. Bunun karşısında bakın yukarı doğru çizgi çiziyorum. İçe doğru iniyorum. Yukarı çıkıyorum. Bu şekilde olmalı. Bakın bunun karşısında çizgi olmalı. Nokta üstü olmalı. Çünkü noktalar birbiriyle çakışacak.
Devam ediyorum. Bunun karşısında ise şöyle çizdim bakın. Hemen böyle gelmeli ve bu şekilde bunlar birbirinin üzerine çakışmalı. Şimdi şıkların arasında bu çizdiğim şekli arıyorum. Yani simetriğini arıyorum. Bu simetriyi hemen A'da görüyorum ve A'yı işaretliyorum. Bakın diğer şıklara bakalım. Diğer şıklarda D'nin karşısına R geliyor. Bu olmaz. Hemen bakıyorum burada boşluk bırakılmış bakın ama burada hiç boşluk yok. O yüzden bu da olmaz. Hemen bakıyorum D'nin karşısına R gelmiş. Bu da olmaz. Demek ki cevabımız A şıkkı. Şimdi de yıldız sorumuza bakalım. Yandaki doğruya göre simetrik noktalar hangileridir? Hemen bakıyorum. Noktalar harflerle isimlendirilmiş. Şimdi bakıyorum A ile acaba E simetrik mi? Kaç kare ileride? 1, 2, 3, 4 kare. 1, 2, 3, 4 kare. Demek ki A ve E simetrik. Devam ediyorum. B ile F simetrik mi diye bakıyorum. 1, 2, 3 kare ileride. 1, 2, 3, 4 kare ileride. Demek ki bunlar simetrik değil. C ile G simetrik mi diye bakıyorum. 1 kare ileride, 1, 2 kare ileride. Demek ki bunlar da simetrik değil. D ile H'ye bakalım. 1, 2, 3, 4 kare ileride. 1, 2, 3, 4 kare ileride. Demek ki A ile E, D ile H simetrik. Hemen şıklara bakıyorum. A, E, D, H olmalı. A, E, D, H, C şıkkında C şıkkını işaretliyorum. Şimdi çiçek sorumuza bakalım. Yandaki kutuların doğruya göre simetriğini gösteren sayılar hangileridir? Şimdi hemen bakıyorum. Yeşilin simetriğini, yeşilin simetriği hemen 4. Mavinin simetriğine bakıyorum. 1, 2, 3. kare. Hemen karşısında 1, 2, 3. kare yani 3 simetriği. Pembenin simetriğine bakıyorum. 1, 2. kare. Karşısında 1, 2. kare 8. Devam ediyorum. Morun simetriğine bakıyorum. 1, 2, 3. kare. 1, 2, 3. Burada 12. Devam ediyorum. Bu karenin simetriğini bulalım. 1, 2, 1, 2. Demek ki 17. 3, 4, 8, 12, 17. Hemen şıklara bakıyorum. 3, 4, 8, 12, 17. D şıkkı. Hemen D şıkkını işaretliyorum. Bu sorumuzla birlikte konumuzu bitirmiş olduk. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.